Evet arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrar beraberiz. Evet, gördünüz, anladınız. Evet, balığa gidiyoruz. Arabamızın içi. Yavru skenik. Bagajımız yine her zamanki gibi full. Full, full, full. Dolu, dolu, dolu. Bakalım yol nereye gitti götürürse bugün. Buğra bir şey diyecek misin oğlum? Nereye gidiyoruz? Nereye gidelim?
Efendim?
Balığa mı gidelim? Dağda kampa mı gidelim?
Ya hiç fark etmez.
Hadi o zaman.
Alsın da.
Tamam hadi. Gidelim. Yolumuza çıkalım. Yer yer videolarımızı çekeriz. Buralar gizli cennetler. Yine bir yoldan gidiyoruz, bakalım nerelere bizi götürecek. İnan ki nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Ne çaymış burası?
Oo, balık var mıdır ki burada? Şuraya bak. Çok güzel değil mi? Kampı burada yapalım mı? O balıklara bak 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 bak. Suyun üstünde bak gidiyorlar. Kamp yerimize geldik. En sonunda gölümüzü bulduk. Güzel bir yer ayarladık. Valla rakımı bilmiyorum ama büyük ihtimalle bin yedi yüz civarında burası. Şuraya bir ateş yakacağız akşam. Balıklar için olta attık, bakalım gelir mi bilmiyorum. Nasip.
L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, W, Z. Her yanım sallanarak, dudağım ballanarak, üstüme mi çöz ama gerisini bağlanarak. Her yanım sallanarak, dudağım ballanarak, üstüme mi çöz ama gerisini bana bırak.
Ali.
Eşeğe binelim mi? Nasrettin Hoca oldu başıma. Dünyayı gezelim mi? on beş puanlık uzmanlık sorusu vallahi.
Rahmetli ne söylerdi ya?
Tenha köşe bulunca inip yürüyelim mi? Her yanım sallanarak, dudağım ballanarak.
Menüde ne var oğlum?
Üstüme mi çöz ama gerisini bana bırak.
Et. Ne et?
Her yanım sallanarak, dudağım ballanarak.
Eti biliyor.
Üstüme mi çöz ama gerisini bana bırak. Tık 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 ey güneş. Komşuların da duymadan perdeyi çeker misin? Her yanın sallanarak, dudağın ballanarak. Vurmalar, şimdi yavrum dırmalar.
Hurmalar.
Bir aslan gibi kükrüyordun, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a.
Ankara geldiğine kaçtı Osman'a.
Çek çek dünyanın kahrını da, vur rakı bir aşaraba.
Dünyanın kahrını da.
Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a.
Sana Ankara yalnız kaçtı Osman'a.
Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir aşaraba. Yarasın koçuma.
Yandı.
Şimdi domatesimizi ve biberimizi en son attık. Tuzumuzu atmadık hala. Vallahi görüntü inanılmaz da inşallah olmuştur. Ben yapıp da olmayan bir şey de şu ana kadar, yani kırk beş yaşındayım, otuz yıldır hatırlamıyorum. Çayımız da kaynıyor. Bir de pilavımız var. Olmuş mu? Hmm. Bakalım. O patlıcan. Pilav. Hayat sana güzel Buğra lan. Vallahi hayat sana güzel. Saat yirmi iki otuz oldu. Lan ateşimizi yaktık. Uzun süre oldu ama video çekmeyi unuttuk açıkçası. Karnımız doyunca her şeyi unutuverdik. Gerçekten güzel bir ateş. Çaydanlığımız kara çaydanlık. Kurbağa sesleri. Saat beş buçuk. Oltalarımız boş. Yemleme yeniliyoruz. Ama hava inanılmaz güzel. Güneşimiz doğuyor. Gölümüzün üzerindeki sisi görüyorsunuz. Bu da benim küçük dev.
Yavru çaydanlığın suyunu bir değiştir bakalım. Su koy da kaynaya dursun. Yarım saat sonra yemeğimiz hazır olur. Çekiyor mu? Çekemeyecek gibiysen ben geleyim. Ben geleyim mi? Al sen şunu. Dur, dur, bırak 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 bırak. Bırak. Bırak yavrum bırak.
Niye çekemiyorum baba? Ha? Gitti mi? Ha? Balık değil yani. Geliyor mu? Ne oldu? Kaçtı mı?
Saat sekiz buçuk oldu. Artık karnımız acıktı. Yemek yiyeceğiz. Hasan Bey biberleri doğruyor. Şurada bir tuttuğumuz balık var ya, bir göstereyim. Yani belki inanmayan olur, bir şey olur diye. Biz yine de bir yaklaşık, abartmıyorum, bir kiloluk bir balık.
Allah, file getirmemişiz. O yüzden dolayı bununla idare edeceğiz. Balığı buraya koyduk. Giderken çevremizi yine temizleyeceğiz. Bizden öncekiler temizlemişti ama yine de bir şeyler bırakmışlar. Sabahleyin şu oltamızda Şamandıra'da büyük bir balık vurdu ama maalesef takıldı. Şu bölge taşlık. O yüzden dolayı çekemedik. Önemli değil. Geldi, hissettik, gördük. Önemli olan o. Burada da angıtlar var karşıda da. Ötüp duruyorlar. Ufak bir göl daha var orada. Oraya iniyorlar. Burada bir yayla evi. Burada ahırcı, ahırda adamların inekleri, koyunları var. Büyükbaş kurbanlığı burada kesiyorlarmış. Dün bayağı biraz kalabalıktı burası. Saat sekiz buçuk oldu. Artık karnımız acıktı. Yemek yiyeceğiz. Hasan Bey biberleri doğruyor. Şurada bir tuttuğumuz balık var ya, bir göstereyim. Yani belki inanmayan olur, bir şey olur diye. Biz yine de bir yaklaşık, abartmıyorum, bir kiloluk bir balık. Allah, file getirmemişiz. O yüzden dolayı bununla idare edeceğiz. Balığı buraya koyduk. Giderken çevremizi yine temizleyeceğiz. Bizden öncekiler temizlemişti ama yine de bir şeyler bırakmışlar. Sabahleyin şu oltamızda Şamandıra'da büyük bir balık vurdu ama maalesef takıldı. Şu bölge taşlık. O yüzden dolayı çekemedik. Önemli değil. Geldi, hissettik, gördük. Önemli olan o. Burada da angıtlar var karşıda da. Ötüp duruyorlar. Ufak bir göl daha var orada. Oraya iniyorlar.
Burada bir yayla evi. Burada ahırcı, ahırda adamların inekleri, koyunları var. Büyükbaş kurbanlığı burada kesiyorlarmış. Dün bayağı biraz kalabalıktı burası. Sabah kahvaltısı şükürler olsun hazırladık. Bir yandan oltalar çalıyor, bir yandan yemek yapıyoruz. Ama inanır mısınız? Leziz, leziz, leziz. Yavru nasıl? Harika diyorsun. Güzel bakalım. Yumurta bile haşlamışız. Güzel. Nasıl geçiyor? Memnun musun?
Çok iyi. Çok rahat.
Yat, nasıl yattın? Güzel miydi?
Rahattı, iyiydi yani.
Kaç santim sünger vardı altında?
Beş mi?
beş santim aynen.
Onun gibi bir şey şu kadar işte.
İyi bak. Kahvaltıdan sonra oltalarımızın yemini yeniliyoruz. Devam. Balığa devam. Kampımızın son günü. Yani bugün gideceğiz. Bu gölün fazla suyu böyle akıyor. Böyle aka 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 gidiyor. Burada da bir yol varmış aslında. Kamp yapılabilirmiş aslında. Burada güzelmiş. Ama her seferinde oltalar için yukarı çıkıp inip bakmamız gerekecekti. Bura bentin önü. Çilekler açmış. Yani bir, bir hafta sonra daha güzel olacak. Kızarmaya başlar. Şimdi bir dört beş tane çilek gördüm. İki tanesi kızarmıştı. Bir de şöyle bir öbür tarafa doğru bir geçelim dedik. Burada bir patika yol var. Ağaç var. Lan bu avdunu görüyor musun? Buraya koymuşlar. Biz bilseydik alırdık bunu. Dün akşam yakacak odun yoktu. Güzel bir kamp oldu gerçekten de. Kurban Bayramı'ndan sonra bir grupla yine bir kampımız var. Kurban Bayramı'nda eğer vaktini bulursak bir de kızımla beraber geleceğiz kampa. Ama ona yakın bir yere gideriz. Bu kadar uzak bir yere gelmenin bir anlamı yok.
Ulan mı?
Evet yılan oğlum. Yürü.
Harbi lan.
Evet. Buğra bugün iki tane yılan gördü. Ve bayağı bir cesaretli yani.
Sanırım burada da bir yol varmıştı. Zamanında orman yolu. Bu artık kullanılmadığı için normal bir yol olmuş. Biz karşıdayız. Yaklaşık bir saat sonra gitmeyi düşünüyoruz. İki tane balık tuttuk. Birazdan zaten videosunu çekeceğiz. Birini Buğra çekti, birini ben çektim. Ama tabii ki bu balık çekme esnasında video çekemiyoruz o heyecanda. Uzun zamandan sonra balık tutamayıp da tutmaya başlayınca heyecanlandık. Bu alıştırma olsun. Bir dahakinde artık videolarımızı balık çekerken de göstereceğiz. Hadi yavrum vurun şunları bir zang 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 diye de buradan koşarak gidelim.
Konuşma.
Çok güzel bir yer ya. Çok güzel. Daha da biraz gezelim dedik. Mantar var mı diye bakıyoruz ama bizim bilmiş olduğumuz tellice var, akkayışkan var, kanlıca var. Onun haricinde almıyoruz. Belki bu mantarlar da yeniyordur ama inan ki ne olduğunu bilmiyorum. Yani bilen varsa da yorum yapabilir. Şöyle analiz edelim. Çok güzel koktu ama ya. Şimdi şurada da bir, bir tane var. Böyle çok sert ama. Kopmuyor yani. Bakalım başka bir şeyler var mı? Şurada da bir mantar var. Ama çürümüş. Mantarın burada geçtiğini söylüyorlar. Halbuki bir hafta önce burada hava çok soğukmuştu. Yağmurlar yağıyormuştu. Bu mantarda nasıl bir şey ben de bilmiyorum. Bir günde herhalde çıkıyor, bitiyor. Başka da yok. Olursa tekrar video devam edecek. Aşağıdan derenin sesi. Oh, huzur, huzur, huzur.
Evet, gene bir mantar. Bunun da ne olduğunu bilmediğim için yine almıyorum. Sanki şurada da var gibi. Evet. Bu mantarlar zehirli olabilir. Belki de yeniyor ama bilmiyoruz. Ne diyoruz? Bilmediğimiz mantarı yemiyoruz.
Yine de ölüyorum ben yanında.
Bu sene zaten iki kişinin mantardan zehirlendiğini duydum. O yüzden kesinlikle bilmediğimiz mantarı almıyoruz. Üç tane mantar biliyoruz. Tellice, akkayışkan, kanlıca. Gerisi boş ver. Ha, bildiğimiz bir insanlarla gideriz. Mantarı görürüz. Tarif ederler. Biz de bundan sonra onu da alırız bizim mantar kültürümüzün içerisine. Ama şu an biz üç tane mantar haricini yemiyoruz. Ağır ağır gidelim artık. Arkadaşlar, iki günlük kampımızın sonuna geldik. Oo, şuna bak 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 bak. Dur. Eyvallah. Üç tane. Yapacak bir şey yok. Dönüş yoluna başladık ama aşırı yorgunuz. Şimdi göstereceğim yer sol taraf. Büyücek köyü. Babamın köyü. Sol tarafta beş kilometre bir dik bir rampa iniyorsun. Ondan sonra bir dere akıyor. O derede zaten Akyar Barajı'nı besliyor. Yavaş yavaş Ankara'ya dönüyoruz. İnanılmaz yorgunuz. Güneş çarptı herhalde. Bir bazlama şov yapacağız birazdan. Tereyağlı, tulumbalı, tulumba peynirli bazlama. Tosunum çok sever. En sonunda sıcak bazlamamızı aldık. Dizlerim şu an yanıyor. Buğra Bey, baba sen yap dedi. Yağı sen sür. Artık durduk. Bıçak da Müjdat Bey'e aittir.
Sen de yağ bıçağı olarak kullanıyorsun.
Aynen.